Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle enfes bir kurabiye tarifi yapacağım. Bayağı da bereketli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tepsi yaptım. Çok lezzetli, mutlaka denemelisiniz. Tavsiye ediyorum. Çayın yanına, kahvenin yanına harika bir lezzet. Kurabiyemizin yapımına başlıyoruz arkadaşlar. yüz yirmi beş gram tereyağı veya tereyağı, margarin, artık ne kullanırsanız, kurabiyede ne tercih ediyorsanız o oda sıcaklığında olacak. Bir kalıp, şu kare kalıplardan çikolata e, bıçakla küçük küçük kestim. Şöyle bir çay bardağı, ama benim çay bardağım biraz normalden büyük. Su bardağından da biraz küçük, ortasında bir çay bardağı. Ceviz iri dövülmüş gördüğünüz gibi. Bir çay bardağı yine toz şeker, ama buna şöyle ben iki kaşık daha ilave ediyorum. Eğer ki elinizde esmer şeker varsa esmer şeker de kullanabilirsiniz. Daha güzel oluyor. Bir adet yumurta kırıyoruz içine arkadaşlar. Ve bir tatlı kaşığı da nişasta. Nişasta olmadan olmaz arkadaşlar bu tarifte. Heh, yarısı tepelemesi dökülmüştü. Şimdi bunu bir karıştıralım. Daha sonra da ununu ekleyeceğim. Önce bunları bir harmanlayacağım. Sonra da unumu ekleyeceğim arkadaşlar. Çok lezzetli bir tarif oluyor. Varsa elinizde beyaz çikolata, onu da böyle içine bıçakla kıyıp benim öbür sütlü çikolatayı yaptığım gibi yapabilirsiniz. Daha da güzel olur. Tabii çikolata miktarınız arttıkça ee, şey şekeri azaltmanız lazım. Bitteri eklemeyi unutmuşum bu arada. Böyle bir damla çikolatam var. Bunun tamamını yüz elli gram arkadaşlar. Tamamını döküyorum. Şimdi bitter de oldu. Şu an burada un eksik, vanilya ve kabartma tozumuz eksik. Onun haricindeki tüm malzemelerimiz girdi.
Hemen unumuzu ekleyelim. Unu eklerken aşama aşama eklemenizi istiyorum. Çünkü malzemelere göre herkesin eşit olmayabiliyor arkadaşlar. Yani kıvamını kendiniz yakalarsanız daha uygun olur. Şöyle bir bardak yaptı. Bu arada bunu karıştıra durayım. Tek elimle de bunu alıyorum. İkinci bardak. Bunu bir karıştıracağım. Kapattıktan sonra arkadaşlar ben bir bardak daha un koydum. Bu şekilde yarıya böldüm ve yarısına bir tatlı kaşığı kakao ekledim. Onu yoğurdum. Yarı yarıya sade ve kakaolu olmuş oldu. Dilerseniz siz de böyle yapın ya da tamamen sade yapın ya da tamamen kakaolu yapın. Bu e, tamamen size kalmış arkadaşlar. Şimdi gelelim kurabiye yapımına. Şimdi şöyle azıcık sade alıyorum. Bir o kadar da kakaolu alıp bunu birleştiriyorum. Elimle yuvarladım. Hafif bastırın. Yani çünkü bu kabarıp ve yayılacak. O yüzden böyle elinizle bastırıp koymuyoruz. Bakın şu an normalde top gibi hafif bir baskı uyguladım. Sadece bunu tepsime diziyorum ama aralıklı dizin. Dediğim gibi kabaracak çünkü. Bu şekilde hazırlayalım. Bir kısmını sade de yapacağım arkadaşlar. Tamamen sade. Bir kısmını da tamamen e, kakaolu yapmayı planlıyorum. Şu anda da fırınım ısınıyor. yüz seksen dereceye aldım. yüz seksen derecelik fırında pişireceğim arkadaşlar. Şimdi kamerayı kapatayım. Şöyle bayağı aralıklı dizdiğim için yaklaşık yirmi tane sığdı arkadaşlar. Geri kalanını da yuvarlak tepsiye koydum. Onu da bunlar piştikten sonra pişireceğim. Yaklaşık bir on beş dakika falan yüz seksen derece önceden ısıttığım fırında pişiriyoruz.
Fırından çıktı. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika oldu arkadaşlar. İlk çıktığında bayağı yumuşaktı. Bakın şimdi sertleşti. Durdukça sertleşiyor. Hiç korkmayın. Yani yumuşamış biraz daha pişsin derseniz bu sefer de taş gibi olur. Hafif bir yumuşak formu oluyor fırından çıkarken. Yani aklınızdan bunu çıkarmayın. Orijinali gibi gördüğünüz şöyle. Bence harika oldular. Bakın bu yeni çıktı arkadaşlar. Aslında bayağı yumuşak, şimdi bastıramıyorum çökmesin diye. Yumuşak yani şu anda. Ama bu bekledikçe, bak şöyle hissedebiliyor musunuz bilmiyorum. Bekledikçe sertleşecek. Bu ikinci tepsi bu arada. İkiye böldüm demiştim. Şimdi soğusun. İnşallah çayın ya da kahvenin yanında güzel bir ikramlık olacak.